Merhaba baba.
Merhaba oğlum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim baba. Sağ ol, iyiyim.
Hayırdır oğlum, ne oluyor sana böyle?
Baba, bugün bir amcayla tanıştım baba.
Aa, ne güzel.
Kendisi çok yufka yürekli, çok iyi bir insandı.
Aa.
Hı. Karakterlerimiz de birbirine uydu sanırım.
Çok güzel, çok güzel.
Ve ona senden bahsettim.
Ya.
Hı. Senin karakterlerin hakkında yani bir şeyler söyledi.
Ne dedi peki? Oğlum.
Senin karakterinin özü nedir?
Hı?
Söyle bana, söyle. Senin karakterinin özü nedir? Ha? Sen bilir misin ki karakterin içinde küçük bir çekirdek vardır. O çekirdeği tutacaksın, çekeceksin. Ve onu işleyeceksin. Anlamış mısın? Sen kim olduğunu sanırsın ha? Sen kim olduğunu sanırsın?
Oğlum. Yavrum.
Onu özümsemek zorundasın. 23. ilde Azerbaycan'da Şeki'de biz tiyatro ders almışız. Anlar mısın? Anlayamazsın. Çünkü sen geri zekalısın. Anlamışsın.
Ya.
Anlamırsın.
Oğlum kendine gelir misin?
Baba. Çift kişilikli oldum baba. O amca beni çok etkiledi. Neyse. Ben gideyim biraz düşüneyim. Sen de düşün bence. <laughs>
Hanım, bir daha bunu dışarıya bırakma sakın.